TÜBİTAK 29. Bilim Olimpiyatları Ödül Töreni Expo 2016 Şakayık Salonu'nda gerçekleştirildi. 174 öğrencinin madalya almaya hak kazandığı törene Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da katıldı. Expo 2016'daki törenin ardından Bakan Varank, Antalya Teknokent Ar-Ge 5 binası ve TUSAŞ'ın Milli Muharip Uçak Ar-Ge Ofisi açılışına katıldı. Açılış ve kurdale kesimine Bakan Varank'ın yanı sıra TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal, TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil ve Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan da katıldı. Antalya Teknokent Ar-Ge 5 binası önünde açılış kurdalesi kesildikten sonra bina içerisinde imza töreni düzenlendi. Bakan Mustafa Varank ve Antalya Teknokent ve TUSAŞ arasında gerçekleştirilecek Milli Muharip Uçak Ar-Ge ve Tasarım Merkezi alan tahsisi imza töreninde yer aldığı için mutlu olduğunu ifade etti.
TUSAŞ'ın yürüttüğü en önemli projelerden biri de ülkemiz için son derece kritik bir konu olan Milli Muharip Uçak Projesi. Birazdan imzalanacak sözleşmeyle bu projenin önemli bir ayağı Antalya'ya taşınmış oluyor. TUSAŞ burada kuracağı Ar-Ge merkeziyle Milli Muharip Uçak Projesi'nin tasarım ve yazılım çalışmalarını Antalya'dan yürütecek. Bildiğiniz gibi Antalya iklimiyle, turizmiyle, sosyal imkanlarıyla ülkemizin en güzide şehirlerinden bir tanesi. İşte Antalya'nın bu özelliklerini ülkemizin Ar-Ge ekosistemini güçlendirmek için de kullanmış olacağız.
Bakan Varank, Avrupa başta olmak üzere birçok ülkeden mühendisin bu projede çalışmak için Türkiye'ye geleceğine dikkat çekti.
Başta Avrupa olmak üzere birçok ülkeden mühendis, teknisyen, bilim insanı bu projede çalışmak üzere inşallah ülkemize gelecek. Böylece Antalya'nın tüm dünyadan yazılımcılar ve mühendisler için önemli bir cazibe merkezi olmasını bekliyoruz.
Bakan Varank konuşmasında Antalya Teknokent'in yaptığı çalışmalardan övgüyle de bahsetti.
İçinde bulunduğumuz Antalya Teknokent, tarımdan turizme, bilişimden elektroniğe farklı alanlarda faaliyet gösteren güçlü firmalara sahip. 365 bin metrekarelik alanda %100 doluluk oranıyla 162 firmaya ev sahipliği yapan Teknokentimizde bugüne kadar 800 Ar-Ge projesi tamamlandı. 200'den fazla projede halihazırda sürdürülmeye devam ediyor.
Bakan Mustafa Varank, Milli Muharip Uçak Projesi'nin Antalya'dan irtifa kazanacağını söyledi ve burada oluşan başarılı modelin yeni projelere kapı aralamasını temenni etti. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan ise Antalya'nın sağlık, turizm ve tarım merkezi olduğunu ancak bundan sonraki hedeflerinin Antalya'yı yazılım merkezi haline getirmek olduğunu dile getirdi.
Antalya evet bir sağlık, bir turizm merkezi, bir sağlık merkezi ve bir tarım merkezi ama inşallah bundan sonraki en büyük hedefimiz de burayı bir yazılım merkezi, dönüş merkezi haline getirmek.
İmza töreninin ardından TUSAŞ Genel Müdürü Profesör Doktor Temel Kotil ve Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Bakan Mustafa Varank'a tablo hediye etti. Hediye takdiminin ardından toplu fotoğraf çekimi yapıldı.
Antalya Oda Başkanlarımız efendim, buyurun.
Evet.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Antalya Teknokent Ar-Ge 5 Binası Ofisi ve TUSAŞ Milli Muharip Uçak Ar-Ge Ofisi'nin açılışından sonra binada gezerken alanda öğrencilerle sohbet etti. Stajyer öğrencilerle de görüşen Bakan Varank, kendisine sunulan bir projeye Kepez Belediyesi'nin ise ortak olması yönünde istekte bulundu. Bunun üzerine Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü de yapılacak ortaklıktan memnuniyetini dile getirdi.
Yerlerini ticarileştirebilecekleri alanlar oluşturmak istiyoruz.